Selamünaleyküm millet. Çok şaşıracağınız ipuçları ile karşınızdayım. Gonca Hatun ile Alaaddin Bey bir şekilde karşı karşıya gelecek. Gonca Hatun Alaaddin Bey'den hazine haritasını almaya çalışacak. Fakat bu konuda başarılı olamayacak. Alaaddin Bey'in zekasının karşısında yenik düşecek olan Gonca Hatun, Alaaddin Bey'den hem nefret edecek hem de zekasına hayranlık duyacak. Osman Bey'in yeni ajanını açıklamadan önce Yakup Bey'in elini öpmeyeceğini ve Osman Bey'in Lefke Kalesi'nden nasıl kurtulacağını, Orhan Bey ve Mehmet Bey ile Holofira'nın durumunu bir önceki detaylı analiz videosunda açıklamıştım. Yukarıdaki kartlardan o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim en önemli konu olan Bayındır Bey meselesine. Dizinin yeni sezonunun ilk bölümünün başında Osman Bey bir istişare yaptı. Sultan Mesud'un ölümüyle birlikte ne yapacaklarını tartışırken Bayındır Bey'in konuşmasına herkes sinirlendi. Bence Bayındır Bey Osman Bey ile anlaşmalı bir şekilde bu konuşmayı yaptı. Fakat diğerlerinin bu konuşmadan haberi dahi yok. Bana kalırsa Osman Bey Bayındır Bey'i ihanet suçu ile obadan kovacak ve Bayındır Bey Yakup Bey'in yanına geçecek. Yakup Bey'in her hamlesini Osman Bey bu şekilde öğrenecek. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtiniz. Gelelim herkesin merak ettiği o konuya. Bala Hatun'a ne olacak? Bala Hatun önümüzdeki bölümlerde iyileşebilir yahut diziden ayrılabilir. Bu konuda bir şey söylemek zor. Fakat Bala Hatun'un sezon sonuna kadar dizide kalacağını düşünmüyorum. Bala Hatun diziden ayrılmalı mı yoksa ayrılmamalı mı? Bu konudaki düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtiniz. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.